Pamukkale Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu Konferans Salonu'nda kültür turizmi konulu bir konferans gerçekleştirildi. Konferansa Hacettepe Üniversitesi öğretim üyelerinden Profesör Doktor Nebi Özdemir geldi. Hacettepe Üniversitesi öğretim üyelerinden Profesör Doktor Nebi Özdemir, Denizli ve turizm hakkında konuştu. Konferans sonunda Profesör Doktor Nebi Özdemir'in kardeşi ve babası arasında duygusal anlar yaşandı.
Haline dönüştürüyorsanız, arkadaşımın verdiği kalem dediğiniz zaman yeni bir anlam katıyorsunuz buna. Bu anda farklılaşmaya ve önemli, önemli olmaya başlıyor. Bu yüzden en son tanımlarımızdan bir tanesi özgün içerikler bütünü olarak kültürü tanımlıyoruz. O halde ben bundan sonra hep içeriği tanımlayacağım. İçerik üzerine konuşacağım. Yapıldığından çok onu yapanın öyküsü. İşte bu öykülerin peşinde gidersek sanırım farklılığın ve özgünlüğün de peşinden gideceğiz. Bu yüzden bizim alanlarımızın ikinci önemli alanı içerik ekonomisi ve içerik alanı olduğunu söylüyoruz kültür turizmin. Şimdi bunların kitaplarını yazıyorum. Çok bu konularla çok uğraştığım için sadece özetleyebileceğim size biraz anlam olarak şuradaki güzel bir İngilizce laf var. Lütfen ona dikkat etmenizi öneririm. Making meaning, making money. Bu çok önemli. Yani anlam üretirseniz para kazanırsınız. Geleceğin sektörleri bunun üzerinde kurulacak. Bugün dünyanın en zengin insanlarına bakınız. Kimler var dünyanın en zengin insanları olarak? Bill Gates ne işle uğraşıyor? Yazılım sektörüyle uğraşıyor. Yazılım neyle ilgili? Anlamla ilgili.